Yavrum, ağlama yavrum.
Sen bana dokunma anne. Sen bana dokunma, beni avutma sakın.
Yavrum bana neden kızıyorsun? Ben sadece seni korumaya çalıştım.
Sen beni neden korumaya çalıştın ya? Sen beni neden korumaya çalışıyorsun? Söylesene bana artık.
Ne biçim bir soru bu? Nasıl söyleyebilirdim Yiğit'in kuzeni sana?
Sus. Sus, o kelimeyi kullanma bile, sus.
Bak, duymaya bile tahammülün yok işte. Ben seni bile bile nasıl üzerdim İclal? Ha? Huzurunu bile bile nasıl kaçırırdım yavrum?
Sen benim neye üzüldüğümü, neye ağladığımı çok iyi biliyorsun anne. Bunu o Fırat'ın o ahlaksız duygularına verip de anlamamazlıktan gelme sakın. Sen benden ne saklıyorsun ya? Sen benden ne saklıyorsun ki o adam senin karşına geçip kızını benimle değil de Yiğit'le evlendirmekle hata yaptın diyebiliyor, sana hesap sorabiliyor ya. Siz ikiniz benim bilmediğim nasıl bir sır saklıyorsunuz ki o adam senin karşına geçip bunları söylerken sen gıkını bile çıkartamıyorsun. Pişman mısın diyor sana. Yiğit İclal'e kazık attı diyor, sen hiçbir şey söyleyemiyorsun anne. Anne ne saklıyorsun bana ya şimdi söyleyeceksin. Ya da ben hemen Yiğit'i arayıp soracağım. Duyuyor musun beni anne? Şimdi arıyorum Yiğit'i bak. Arıyorum ve diyorum ki Yiğit'e...
Ne diyorsun İclal?
Bu konuşma böyle bitmeyecek. Yok yok.
Yiğit ben çok kötüyüm. Ben delireceğim artık. Delireceğim artık, çok kötüyüm ben.
Ne oldu İclal? Neden ağlıyorsun ha? Ne oldu? Neyi var? Neden ağlıyor?
Ya biz biraz tartıştık. Klasik anne kız kavgamız biliyorsun işte. Sinirleri çok bozuk. Hiçbir şey hatırlayamıyorum diye kendini yiyip bitiriyor işte.
Ben delireceğim artık. İyi değilim ben. Benim sana çok ihtiyacım var benim.
Gel.
Neredesin Yiğit?
Ben hep yanındayım İclal. Hep yanındayım, merak etme. Senin bana ihtiyacın olduğu an ben yanındayım.
Ben buna mahkum falan değilim artık. Değilim işte. Sana mahkum falan değilim.
Tilkinin dönüp dolaşacağı yer dedikleri bu olsa gerek. Zamanlama sence de biraz tuhaf olmadı mı? Yani sabah Yiğit Bey bu benim karım deyip annemin elini öpüyor. Akşamına sen pılını pırtını toplayıp kuyruğunu kıstırıp buraya geri dönüyorsun.
Ben kuyruk falan kıstırmadım. Neden döndüğümü sana da açıklayacak değilim. Canım istedi döndüm. Seni hiç ilgilendirmiyor.
Hayır anlamıyorum gerçekten. Sen Fırat Bey'den de mi para almıyorsun? Madem kocanla aynı evde olmayı kalbin kaldırmıyor, insan gider ev tutar değil mi? Hem müştemilatta yaşamak koskoca Nur Kozan'a, yani böyle geleceğin meşhur mankenine yakışıyor mu hiç?
Buraya dönmemin tek kötü tarafı sensin Elmas. İstersen sabaha kadar laf soktuğunu san. Ama ben seni hiç duymuyorum. Hiç duymuyorum. Ha, yalnız göstermelik de olsa benimle iyi geçinmeye bak. Buradayım, geri döndüm diye arkamdan iş çevireceğini düşünme. Eğer tek bir numaranı yakalarsam gözünün yaşına bakmam, senden kurtulurum.
Vay vay. Sen adam olmuşsun Nur Kozan. Kozan soyadına kibri bulaşıcı galiba. Baksana seni de ele geçirmiş.
Kibri de acımasızlığı da bilmem. Ama beni konuşturan soy ismim değil. Sensin Elmas. Senin kötülüğün, senin hainliklerin. Artık karşılığını alacaksın. Ben sana o kadarını söylüyorum.
Nur sen gerçekten değişiyorsun.
Güzel. O halde rahat dur. Ve bu değişime ayak uydur.
Yahu tam kız verdik diye bayram ediyordu, kız eve geri döndü. Olacak şey mi bu ya?
Ya baba illallah artık bak. 5 saattir yok bu kız niye döndü? Boşayacak mı Yiğit Bey diye diye kurdeşen döktün.
Sen sus lan. Ağzından yel alsın. Tövbeler olsun. Ne boşanması? Gündüz karım bu, karım bu diyen adam akşam karıyı boşayacak değil ya. Önce sebebini anlamak lazım. Sonra da şey yapmak lazım. Biraz zaman geçsin. Yiğit Efendi ile şöyle bir karşılıklı oturup enine boyuna konuşmak lazım.
Bak ya. Yiğit Bey bir anda Yiğit Efendi mi oldu? Ne zaman ne haber damat diye yanağından makas alacağım baba?
Yalan mı lan? Damadım olmadı mı artık? Akrabayız biz oğlum. Koskoca kozanlarla akrabayız. Hele böyle bir alışalım, bir sindirelim. Her şey çok değişecek Allah'ın izniyle. Gör hele, çok değişecek. Ne bakıyorsun Hafize? Yanlış mı dedik? Koskoca damadımız var bizim. Karısının ailesine ayak işi yaptıracak değil ya.
La havle.
Bana bak, şu beş karış suratını düzelt. Kızın da yüzüne öyle çemkirir gibi bakma. Allah canımı alsın fena yaparım ha. Ah Nur, gel yavrum bak sofra hazır gel. Gel çocuğum. Gel eniştesinin gülü gel. Otur kızım, otur benim canım.
Ben Nur'un küçük evde kalmasını